Sıfır giyim, çocuk ayakkabısı, çocuk botu, mont, ceket vesaire normal insanın sıfır olaraktan kullanacağı kıyafetlere ihtiyaçlarımız var.
Yalova Belediyesi depremzedelerin ihtiyaçlarını karşılamak adına Yalova Gençlik Merkezi'nin Masa Tenisi Salonu'nda Sosyal Market uygulaması başlattı. İlimize gelen aileler öncelikle Aile Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'ne müracaat ediyorlar. Oradan aldıkları evrakla buraya gelerek ihtiyaç listesini bize iletiyorlar. Ailemizin beklemesi için bir alanımız var ve müracaat formlarını oluşturuyoruz diyerek başlayan Sosyal Market Koordinasyon Sorumlusu Sefa Demir bilgilendirme yaptı.
Ailenin bize vermiş olduğu ihtiyaç listesine göre buradaki bölümlendirdik. Gıda, giyim, çocuk bezi vesaire, ondan sonra hijyen malzemeleri veya evsel malzemeler olarak neye ihtiyacı varsa elimizde olan bütün malzemelerden onların ihtiyaç listesine göre onlara veriyoruz. Belediye Başkanımız Mustafa Tutuk'un talimatıyla işte burayı bu hale getirdik. İhtiyacımız olan buradaki tükenen malzemelerimiz var. Acil hijyen malzemesine ihtiyaç var. Sıfır giyim, çocuk ayakkabısı, çocuk botu, mont, ceket vesaire normal insanın sıfır olaraktan kullanacağı kıyafetlere ihtiyaçlarımız var. Bu tür ihtiyaçları arkadaşlarımızdan, ailelerden, iş adamlarımızdan buraya destek verebilirler. Eğer araçları yoksa Yalova Belediye'mizin araçlarıyla ailelerin oturdukları evlere kadar gönderiyor. Bize gelen listeleri biz mevcut buranın imkan verdiği kadar devam edeceğiz. Biz bu süreci buradaki hizmet durana kadar devam ettirmeyeceğiz. Burası sabah saat 9'dan itibaren açılıyor. Gece saat 10'a kadar açık. Kızılay'dan gönüllü arkadaşlarımız, Yalova Belediyesi'nden gönüllü arkadaşlarımız, Kadın Aile Hizmetleri Müdürlüğü'ndeki arkadaşlarımızla beraber sistem oluşturduk. Buraya şu anda sadece deprem bölgesinden gelen vatandaşlarımız, belgesiyle gelen vatandaşlarımıza hizmet veriyor. Aile Sosyal Hizmetler ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'nde mutlaka bir kayıt yaptırması gerekiyor.